Dünyanın en büyük gemi kazası olarak tarihe geçen ve 1913'te 1500 insanın öldüğü Titanik'in enkazını görmek isteyen turistler denizaltı aracıyla kaybolmuştu. Denizaltının 3000 metrede korkunç bir patlamayla parçalandığı ortaya çıkmıştı. 5 kişinin ölümüyle sonuçlanan olayın ardından OceanGate'in resmi internet sitesinde ileri tarihte yapılacak olan gezi planlarının hala kaldırılmadığı fark edildi. Patlama sırasında araçta bulunan OceanGate kurucu ortağı ve CEO'su Stockton Rush, Fransız titanik uzmanı Paul-Henri Nargeolet, İngiliz milyarder Hamish Harding, Pakistanlı iş insanı Şahzada Davud ile 19 yaşındaki oğlu Sulayman feci şekilde hayatını kaybetti. Birçok ihmaller zincirinin ortaya çıktığı olayın ardından OceansGate firmasının henüz sitelerindeki gelecek gezileri iptal etmedikleri görüldü. Denizaltı keşif şirketi, siteye göre kişi başı 250 bin dolar maliyetle 2024'te Titanic'e 12 ila 20 Haziran ve 21 ila 29 Haziran olmak üzere iki görev listeliyor. OceanGate, fiyata bir dalgıç dalışı, özel konaklama, gerekli tüm eğitim, keşif teçhizatı ve gemideki tüm yemekleri dahil ettiğini söylüyor. İnternet sitesindeki gezi planındaki bir diğer ayrıntılar ise şöyle sıralanıyor: enkaz bölgesine doğru 400 deniz mili uzunluğundaki yolculuğa başlarken çalışan bir gemideki yaşamı tanıyacaksınız. Teknedeki içerik uzmanı, ister enkazın kendisine ister okyanusun bu köşesini evi olarak gören yaşama ait olsun, önemli özelliklere işaret edecek. Yüzeye 2 saatlik bir çıkış yapmadan önce enkazı ve enkaz alanını saatlerce keşfetmenin keyfini çıkarın.